Kenan.
Hadi bana eyvallah.
Kenan lütfen konuşmak istiyorum seninle.
Ya sen daha benimle neyi konuşacaksın ya? Ha? Sen daha bana neyi söyleyeceksin? Sen bana diyeceğini dedin. Tamam mı? Çekil önümden.
Kenan bir dakika dinle beni. Lütfen. Lütfen dinle beni. Neden bana yabancıymışım gibi davrandın dün gece?
Sence? Sen beni beklemedin, tamam mı? Sen beni beklemedin, bana ihanet ettin.
Kenan haklısın. Ne yapsan haklısın. Öfkeni çıkar benden. Yüzüme tükür istersen, istersen ayaklarına kapanayım. Ama ne olur beni görmezden gelme. Buna dayanamam ne olur.
Sen resmen beni aldatmak için, bu mahalleden defolup gitmek için fırsat kolladın, tamam mı?
Hayır. Öyle değil. Vallahi öyle değil.
Öyle! Öyle. Ben sana sırtımı isteyerek dönmedim, tamam mı? Ben içeri girdim, mecbur kaldım. Sen beni sırtımdan bıçakladın.
Kenan çok pişmanım. Keşke ölseydim de o günü yaşamasaydım.
Sen bana kimi tercih ettiysen ona git, tamam mı? Benden uzak dur. Çekil.
Kenan kimseyi sana tercih etmedim. Kendimde değildim. Uyuşturucu kullanmıştım.
Kes sesini artık, yeter! Çekil! Kenan!